Canını almaya geldim Eşref.
Otur.
Bir arkadaşa sıkıp gideceğiz.
Otur dedim sana. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ne olacakmış?
Birazdan telefonun çalacak.
Kim arayacak?
Bugün çok şeyini kaybettin Nusret Ağa.
Eceli gelen insanların saçmaladıklarını çok duydum ama bizzat görmemiştim. Alo. Nasıl olmuş?
Göstereyim. Böyle.
Ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım. Sen yaptın. Yetimleri hafife aldın. Siz aşiretseniz biz de yetimiz. Biz dünyadaki en kalabalık aileyiz. Her yerdeyiz.